San Andreas'ın önceki bölümlerinde. Ekiple tekrar buluştuklarında CJ bizim elimizde şu an hangi silahlar var diye sorar. Ryder da polis baskınlığından sonra tüm silahlara el koyulduğunu söyler. Peki ballalar saldırırsa ne yapacağız, onlara ayakkabı mı fırlatacağız diye sorar CJ. Ve aklına Emmet ismi gelir. Onunla tekrar anlaşma yapmalıyız der. Emmet'le araları artık iyi değildir. Big Smoke kendi silahlarımızı kendimiz kazanmalıyız diyerek CJ ile birlikte Emmet'in evine giderler. Emmet CJ'yi tanır gibi olur. Beverly Johnson'ın oğlu Brian değil misin? Senin öldüğünü sanıyordum der. CJ de ölen kişinin kardeşi olduğunu, kendisinin adının Carl Johnson olduğunu söyler. Adam CJ'in babasını tanıdığı ve ona saygı duyduğu için biraz yumuşar. Big Smoke araya girerek onlardan intikam almak istedikleri için silah ihtiyaçları olduğunu söyler. Emmet de o zaman doğru yere geldiniz der ve istediğiniz silahı deneyebilirsiniz diyerek arabasının bagajındaki silahları gösterir. Birlikte silahları alırlar ve CJ Big Smoke'a şimdi nereye gideceğiz diye sorar. Fakat Big Smoke çok yorgun olduğunu söyleyerek eve gitmek ister. CJ Big Smoke'u evine bırakır. Bu sırada CJ'in telefonu tekrar çalar. Arayan kişi Sweet'tir. CJ telefonda senin Grove Street'i temsil ettiğini sanıyordum der. CJ de öyleyim zaten der ama Sweet hiç öyle görünmüyorsun. Geldiğinden beri seni Grove Street renkleriyle hiç görmedim der. Mahalleni temsil etmezsen kimse sana saygı duymaz. Gidip Binco mağazasından kendine yeşil bir şeyler al der. CJ de bu duruma hak verir ve Binco mağazasından kendisine yeşil bir kombin yapar. Ve bu şekilde bölümümüz biter. Daha fazla bölümün gelmesi için destekleriniz benim için çok kıymetli. O yüzden ufak da olsa bir yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi yeni bölümümüze geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Diğer görev de var ama Sweet'ten mi devam edelim? Hiç sorun yok, ben şifre yazmam, hile yazmam biliyorsun kanki, bir şey yazmadan oynayacağım. Hiçbir şey yazmadan bitiririz de oyunu. Gene o zaman bir Sweet görevi daha yapıp kapatalım olmadı. Biraz fazla uzun oldu. Gece akşam tekrar açarım. Belki bu saatte çok izlenmesem.
I could drive as well as CJ, man, I'm telling you.
<laughs> Yeah.
Hey, homie, what's up?
Hey, what you saying about me, fool?
What's up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah. Say what you really mean.
You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking.
Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie.
He's tripping.
Evet, gene uçuşlarda Ryder. Arabayı bir sürelim. Gene kalabalık gidiyoruz bu sefer. Bütün çeteyi topladık gibi. Hatta biz çete de yapabiliyoruz gibi şu an için. Kankalarının Balla bölgesine götür.
Where we going, homie?
Rolling Heights, Ballas country.
Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on.
Pardon.
G, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
Salak gibi sürme deyip hemen çarpmamız peki.
Biraz yürek yemişiz gibi bir bölüm olacak galiba. Niye Balla bölgesine durduk yere saldırıyoruz acaba? Abi Definitive Edition'a yeni şey geldi. Arabada bir şey yazınca bak ne olacak, sürpriz olsun. <laughs> Sanki ben diyorum ya, ben şifre hile yazmam. Maalesef ki ben öyle bir oyuncu değilim.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure. I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving and we'll take care of the shooting.
Tamam, o iş bende.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
Araba durursa sıkıntı olur dedi. Evet, orada 4 tane ballalı var.
Let's roll! Man, what is your problem?
Çok kötü başladık.
Speed it up a little bit. Sit.
Vurun oğlum siz hadi. Madem.
Damn, man, move.
Boom.
Move.
Bir kişi kaçtı mı? Yok, kaçmadı.
Move it, CJ.
Tamam, onu da araba ezmiş, ölmüş.
Get us the hell out of here.
Stab out of here, CJ.
Get us the hell out of here.
Vurun oğlum.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools.
Tamam, o da gitti. Mahvettik ya burayı. Yani bunlar da açıkta.
Let's roll.
Oradan vuramayacaklar gibi onu.
What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap them.
Bu da bitti.
Speed it up a little bit. Sit. Smash on it, Carl. Smash.
Güzel. Hallettik gibi. 2 yıldızlı polis seviyemiz var. Aynen, kaçmamız lazım o zaman. Kayıt noktası kaydettim. Bir boyacı dükkanına gidelim. Yine değil ki özellik, merak etme bir şey olmayacak. Bir ara bir bakayım kanki o zaman, şu görevleri bir bitireyim. Ama internetten bakayım olmadı. Bir sonraki bölümde yaparım. Şimdilik netten bakayım. Şuraya girelim hemen.
CJ, you asshole.
Aranma seviyesinden kurtulmak, aracını tamir ettirmek ve yeniden boyatmak için boyacı dükkanına gir, 100 dolar gidiyormuş. Gitsin, umarım yeni rengi beğenmişsindir. Beğendim, hoş. Gidelim. Aranma seviyen askıya alındı. Yıldızlar yanıp sönerken bir suç işlememen halinde aranma seviyen eski haline geri döner. Güzel. Kankalarını mahalleye geri götür. Hemen gidelim beyler.
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Yeah, for sure.
Grove Street'e hemen geri dönüyoruz.
They was slipping, man.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Let me check myself. Am I dead?
Hey, Carl, ignore that.
Çok kötü girdim oraya.
Get good today.
Evet, 520 dolar paramız var. Burada para biriktirmek önemli miydi çok hatırlayamadım ama Vice City'de biraz daha önemliydi para. Burada çok gereği var mı bilmiyorum da gene de harcamayalım.
You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, CJ.
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Kayıt alayım bir hemen. Zaten burada bir kapatayım olmadı ya. Tekrar devam ederiz. Bayağı bir görev açıldı bu arada. Ryder görevi, Sweet görevi. Hatta ileride BS kimdi hatırlayamadım. Bayağı bir görev açıldı ama. Bir kaydedelim. Burada kapatalım. Kaydettikten sonra dediğim gibi bir yazayım. Zaten kapatacağım sonra. Ne yazıyorduk kanki? CP. Bir yazıyorum CP. Bir hile etkinleştirdin bak kanki bana. Ne bu hilesi? Hileleri etkinleştirdin. Şimdi bu hep böyle devam edecekse, yani bu hileyi etkinleştirip hep hileli gideceksek bu olmadı. Herhalde kaydetmediğimiz için sorun olmayacaktır ama. Niye hile yazdırdın kanki? Ben hile yazmıyorum diyordum. Niye yazdırdın ki? Yeni özellik geldi deyip ben sana güvendim ama şimdi burada. Bak hemen hile diye yazdı yukarıda. İçeride yazsam da fark etmez ki kanki. Gene de hile aktifleştirildi dedi. O yüzden artık bundan sonra hiçbir şey yazmayacağım. Çünkü yazarsak oyunun orijinalliğini bozarız. Burada da şey varmış. Tamam, bunu değiştirdik mi bilmiyorum da. Sprey alsak daha mantıklı. Yok kanki yok. O hile dedi. Ben onu bir daha yazmam. Hatta burada bitirelim, dediğim gibi akşam devam ederiz ama normal görevleri devam ettireceğiz. O yüzden hile falan yazmayız. Herhangi bir şey yazmayacağım bundan sonra bölümlerde ki yani oyun kendi nasıl bize sunduysa öyle oynayalım. Hile yazarak çünkü herkes oynar, herkes bitirir. Onun bir esprisi yok bence. Görüşürüz o zaman kanki, teşekkür ederim katıldığın için ama hile yazdırdığın için olmadı.